Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dragon Murat kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir silahla karşınızdayım. Bugün size Retay Mod 92'ni nasıl söküp takılacağı ile ilgili kısa bir video hazırladım. Yeni alanlar, <clears throat> elinde olanlar, söküp takmayı <clears throat> anlamayan veya bilenler için tekrar bir bilgi, beyin fırtınası yapacağız arkadaşlar. Retay Mod 92 gördüğünüz silah arkadaşlar ikinci el 10 yıl önce müşterime vermiştim. Bakım için getirdi. <clears throat> Boş çıkartma aparatı, yani yan kolu değiştirdik. Tekrar kullanmaya devam edecek arkadaşlar. 10 yıldan beri kullanıyor. Birçok bakım yaptık. Birçok kez temizliğini ve şeyini yaptık. Şimdi videodan sonra temizleyeceğim. Şimdi yağlı olmasın diye temizlemedim ama birazdan videodan sonra temizliğini yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle size kısaca göstereyim. Bakın. Retay Mod 92 9 milim. Gördüğünüz gibi silah parlak. Parlak krom. <clears throat> İçinde cıvatası var. Sökülmemiş. Değişen kol şu arkadaşlar. Şu kol değişti. Bunda tetik çalışmıyordu. Horoz düşmüyordu. Bunu değiştirdik. Sorun çözüldü. Horoz geride kalıyordu. Bununla alakalı. Horoz geride kalanlar için <clears throat> bu kolla ve bu kolun içinde bir yay var. Bu yay ile alakalıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 yıllık bir Retay Mod 92. Hemen şöyle bir şarjörünü de size göstereyim. Alan abimiz bunu aktif olarak kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarjör bile neredeyse artık boyası çıkmış ama aktif kullandığı için <clears throat> bu şekilde boyası çıkmış. Boyasının çok önemli yok. Önemli olan çalışmasıydı bizim için. <clears throat> Şöyle göstereyim bakın. O kadar çok kullanmış ki <clears throat> silahta yağ kalmamış. Bunu güzelce yağlayıp temizledikten sonra müşterimize yarın teslim edeceğiz. Hemen şöyle şuradan göstereyim bakın. Cıvatası. İcra mili ve yayı burada. Sökülmesini size göstereyim arkadaşlar. Silahın boş olduğunu kontrol ettik. Şarjör boş. Gördüğünüz gibi emniyet çalışıyor. Herhangi bir şey yok. Sökmek için şu aparat var arkadaşlar. Genelde sol tarafta oluyor silahlarda bu. Bunu aşağı indiriyorsunuz. Şu şekilde. Bunu aşağı indirdiğiniz zaman şöyle çekin. Yavaşça. Bakın ses geldi. Takıldı. Sesi duydunuz. Pim çıktı ve delik tıkandı. Bunu şöyle koyduk. Bundan sonraki yapacağınız hareket <clears throat> şuradan tuttunuz arkadaşlar. Yavaşça asıldınız ve yukarı kaldırdınız. Bu şekilde. Sonra yavaş koydunuz. Bakın. Kendi çıktı zaten. Hiçbir zorlama, herhangi bir şey yok. Silah gördüğünüz gibi Biraz yağsız kalmış. Yağsız kaldığı için de çalışması bazı problemler oluyor. Bunu yağladığınız zaman arkadaşlar her bir kutuda ve iki kutuda mutlaka bu silahı yağlayın arkadaşlar. Yoksa bu şekilde boş kovan atma problemi, tetik yayı kırma, icra milinin çalışmaması, tutuklu yapma gibi sorunlarla karşılaşırsınız arkadaşlar. <clears throat> İçindeki aparat bu şekilde. Bakın kurumuş zaten. Burada hiç yağ denilen bir şey yok. Şöyle koyduk. İcra mili gördüğünüz gibi yağsızlıkla artık ses yapıyor. Normalde bu şekilde olmaması lazım. Rahat rahat çalışması lazım. <clears throat> Üst baskının içi bakın arkadaşlar, üst kızak, üst baskı, artık ne diyorsanız, ben üst baskı veya kızak diyorum. Bakın bu kızağı da yeni aldım müşterim. Daha önce yere düşürdüğü için kırmıştı buradan. Eski kanalımda, yani aynı kanalımda bunu değiştirirken size göstermiştim. Yeni gelen bu kızaklar buralar çok kalın olduğu için olmuyor. Bu iş kısmını taşlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu kısmı <clears throat> taşlamanız gerekiyor. Taşlamazsanız olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen kısaca toplamasını size göstereyim. İcra milini taktınız. Yayı içinde bunu bu şekilde tuttunuz. Mantar kısmı, yani bu kafa kısmı buraya gelecek. Sonra bunu buraya koydunuz. Sonra aldık. Bunu bu şekilde koydunuz. Kanal kısmı aşağıya gelecek. Bir saniye, kanal kısmı aşağı gelecek dedik. Bakın arkadaşlar. Evet. Kanal yukarı gelecek. Ben yanlış söyledim. Pardon. Şöyle geldi. <clears throat> Üst kızağı aldınız. Şu şekilde. Şöyle yer asıldınız arkadaşlar. Kesinlikle vurmayın. Şöyle yağsız olduğu için nasıl takıldı? Bakın görüyor musunuz? Yağsız olduğu için biz de işin acemisi olduk şimdi. <laughs> Şöyle. Bakın çektim. Bıraktım. Oturdu. Şimdi gördüğünüz gibi delik kapalı. Hemen şöyle bir balya teli aldık. Silahı hafiften geri çektik. Bakın ucunda delik var. Deliğe bunu taktığımızda şu şekilde takıldı. Bakın gördünüz mü? Açık kaldı. Çok basit. Tek elle de yapıyorsunuz. Yani yanında normalde bir kişi olması lazım. Bunu taktım. Bunu böyle çektim. Oturdu. Ve gördüğünüz gibi silah çalıştı. Bu şekilde arkadaşlar söküp takması çok basit. Yani sökerken takarken kesinlikle üstüne vurmayın. Arkadan çekişle vurmayın.
Buradan bu şekilde vurmayın. Buraya da kimileri vurup buradan kırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit ve sökme takma işlemi var. Arada sırada da <clears throat> şu pimi içine bastırın. Kapağı böyle geri çektiğinizde bu kapakçık içinde yay ve kapak vardır. Mümkün olduğu kadar tutun, yoksa fırlar arkadaşlar. Fırlarsa bulamazsınız plastik kapağı. Bunu da yağlayın arkadaşlar. Bunu da bu şekilde taktık. Bakın. Gördüğünüz gibi kullanıma hazır. Retay Mod 92 nasıl sökülür diyenlere kısa bir video oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Dragon Murat'ı takip etmeyi, videoları yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin sayesinde çok güzel yerlere geldik. Gene sizlerin sayesinde daha ileri gelmeye çalışacağız inşallah. Beğenen elleriniz dert görmesin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.